Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Kasım iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili oğlak burçları, Ekim ayı sizin için oldukça kritik bir aydı. Çünkü e, Terazi burcunda meydana gelen güneş tutulması ile beraber geleceğinizle alakalı e, önemli bir döngüye geldiniz ve yeni başlangıçlar için aslında sistemin sizi biraz e, ittirdiği bir süreci arkanızda bıraktınız. E, aslında Ekim ayı birçoğumuz için hem bir buçuk yıllık bir döngünün başlangıcı hem de iki yıllık bir döngünün kapanışı niteliğindeydi. Dolayısıyla bazı kararlar aldığınız, bazı artık noktalardan döndüğünüz ve önümüzdeki bir buçuk yıllık döngüyü başlattığınız bir ay oldu sizler için. Bu döngü oldukça kritik olacak. Birçoğunuz şu an bulunduğu yerde, sıfatta, isimde bulunmayacak bir buçuk yılın sonunda. Ve kadersel olarak tabii ki ona hizmet eden yola doğru iletilecek. Şimdi Kasım ayı gündemine baktığımız zaman aslında Kasım ayı başlangıcındaki en önemli gündem dört Kasım tarihindeki Satürn Retrosu bitişi. Burada biliyorsunuz Satürn iki bin yirmi üç Mart'ta Balık burcuna geçmişti. Ve birkaç ay ilerledikten sonra, birkaç derece ilerledikten sonra retro hareketine başladı ve tüm yaz boyunca dört Kasım'a kadarki süreçte Satürn retro hareketindeydi. Tabii Satürn e, karma demek, Satürn balık e, bilinçaltı karmaları demek. Bir de üstüne retro olduğu zaman bu etki çok daha büyük oluyor. Ve e, bu enerji özellikle sizin haritanızda e, üçüncü evde olduğu için kardeşler, akrabalar, eş, dost, ahbap, çok fazla konuşma, çok fazla düşünme, çok fazla alınacak karar, e, fikir, zihinsel ve mental yorgunluk gibi temalar da tetiklendi. Burada özellikle ağzınızdan çıkan cümlelere, dış dünyaya aksettirmiş olduğunuz kelimelere, zihninizden geçen e, yine düşüncelere önem vermeniz gerekiyordu. Bununla alakalı bir takım karmalar deneyimlemiş olabilirsiniz. Yani e, bunu söylemeseydim veya bu bu şekilde olmasaydı, keşke böyle düşünmeseydim gibi. Şimdi ise artık tekrar resetleniyor ve Mart iki bin yirmi üçteki konumuna geliyor Satürn. Ve e, bu kombinasyonla beraber tekrar ne olacak? Üçüncü evinizde sil baştan başlayacak çalışmaya. Bu da artık sizin gerçekten gereksiz düşünceleri bırakıp, gereksiz konuşmaları bırakıp daha sağlam, daha emin, daha net bir yola girmeniz gerektiğini ifade ediyor. Örneğin yakın çevrenizde sorun mu yaşıyorsunuz? Hayatınızdan bazıları çıkabilir. Veya kendinizi ifade etmekle alakalı problem mi yaşıyorsunuz? İletişim tarzınızı değiştirmeniz gerekebilir.
Yine araç alımı satımı, bunlarla alakalı bazı blokajlar veya e, özellikle bazı kararları almaktan korkmak da var burada. Yani bu karar alırsam ne olur, geçmişte de bu şekilde olmuştu gibi sürekli geçmişe atfedilen durumlar sizi aşağı çekecektir. O yüzden ne istediğinizi düşünün ve bu konuda net bir karar aldıktan sonra istikrarlı bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Tabii boş düşünceler mental yorgunluk getirdiği için bu hedefler ve hayaller noktasında da sizi aşağı çekebilir. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi Kasım ayının dördüne kadar biraz sert etkiler var. Uranüs'ün, Neptün'ün e, ani ve kafa karıştırıcı etkileri mevcut. E, dolayısıyla özellikle tabii ki ay tutulmasının etkileriyle de Kasım ayına giriş yaptığımız için biraz yoğun ve yorgun hissedebiliriz ayın dördüne beşine kadar. Ama sonrasında altı ila dokuz Kasım arasında e, güzel ve destekleyici görünümler olacak. E, burada özellikle altı Kasım tarihinde Venüs-Plüton üçgeni, yine yedi Kasım tarihinde Merkür-Neptün üçgeni ve dokuz Kasım'da Merkür-Plüto sekstili ile beraber özellikle e, baktığımız zaman burcunuzda bulunan Plüton, artık son demlerini yaşayan Plüton, e, bu dönüşümü hızlandırmaya başlıyor. Bu süreçlerde hangi alanda yaşayacaksınız? Özellikle e, dokuzuncu ev alanlarınızda, aynı zamanda on birinci ev alanlarınızda, yani yeni fikirler, yeni idealler, yeni umutlar, hayaller, sosyal çevreler, yeni insanlar tanımak size çok iyi gelecektir. Farklı bakış açılarını öğrenmek, yani burada ya bu insan bana ne katabilir? Bu dostluk bana ne katabilir? Veya yeni bir yola girmek istiyorsam, yeni bir çevreye dahil olmak istiyorsam bu konuda kimler beni destekleyebilir gibi soruların cevapları gelecektir. E, yine yurt dışı gündemleri, şehir değişimi gündemleri, eğitim olanakları, kariyerinizle alakalı, geleceğinizle alakalı, kendinizi entelektüel anlamda geliştirmek istediğiniz alanlarda da ciddi şanslar elde edebileceksiniz ve sosyal çevreniz tarafından da destekleneceksiniz sevgili Oğlak burçları. on Kasım gününe geldiğimiz zaman Merkür-Satürn karesi kesinleşiyor. Çünkü zaten aynı gün Merkür de Yay burcuna geçiyor ve e, tabii ki Balık burcunun ilk derecelerinde bulunan Satürn'e e, sert bir görünüm yapıyor. Şimdi e, Yay ve Balık aksı sizin haritanızın on ikinci evi ve aynı zamanda üçüncü evi. Hani demiştik ya, mental yorgunluk, çok fazla düşünce, ağzınızdan çıkan cümlelerin dış dünyadaki tezahür gücü. İşte bunlarla alakalı e, bir tür kısıtlanma var. Yani e, geçmişe çok fazla takılıp kalıyor olabilirsiniz. Geçmişteki konuşmalar, geçmişteki yapılanlar, söylenen cümleler veya e, rüyalarınız, bilinçaltınız sizi durmadan rahatsız ediyor olabilir. Ve bu da bazı adımlar atmanıza engel olabilir. Eyleme geçmenize engel olabilir. İşte bununla alakalı O kısıtlılık hissini bugünler civarında daha yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz. on iki Kasım'da Mars-Uranüs karşıtlığı kesinleştikten hemen sonra on üç Kasım tarihinde Akrep Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay yirmi derece Akrep Burcu'nda ve e, burada yirmi derece Akrep Burcu'nda bulunan bu yeni ay ile beraber baktığımız zaman haritanızda on birinci evde bir başlangıç olduğunu ama beşinci evden de bir görünüm oluştuğunu görüyoruz. Şimdi e, burada tabii on birinci evde başlayan bu yeni ay, yani yenilik nedir? Belki yeni bir dostluk, yeni bir çevre, yeni umutlar, yeni hayaller, yeni fikirler, kariyer anlamında terfi, yükselme olabilir. Kariyer gelirlerinde ufak da olsa bir artış olabilir. Ama e, burada aşk hayatınızla alakalı veya varsa çocuklarınızla alakalı veyahut yaratıcı girişimler ve faaliyetlerde bulunuyorsanız bunlarla ilintili olarak beklenmedik durumlar var. Yani e, bu alanda belki aşk hayatınızla alakalı hiç ummadığınız bir şey yaşayıp aniden bir karar alabilirsiniz önünüze bakmaya yönelik veyahut çocuklarınızla ilgili bazı problemler çıkabilir siz kariyerinizde ilerlemeye çalışırken. Burada öngöremediğimiz bir durum var. Tabii ki Uranüs'ten etkiler biraz bizi sıkıyor. Özellikle e, sabit burçlarda e, ne oluyor? Biraz yer hareketlerini de tetikleyebiliyor. Özellikle Boğa burcundaki Uranüs'ün etkisiyle, ama bu yeni ayda e, yeni umutların peşinden koşacaksınız her ne olursa olsun bu krizi duruma rağmen. Şimdi on yedi Kasım tarihine geldiğimizde özellikle e, Neptün, Mars ve Güneş'in çok güzel kontakları gerçekleşecek. Akrep ve Balık burcunun yirmi dört derecesi civarında. Bu da tabii ki sizi daha çok destekleyen, daha çok aslında e, sırtınızı sıvazlayan bir açı. Buradaki enerjiler on birinci ev ve üçüncü ev olduğunda özellikle dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan çok güzel tavsiyeler alabilirsiniz. Bakın sizi umutlandıracak yeni projeler, görüşmeler, anlaşmalar e, ve bununla beraber belki de yeni tanışmalar. Ya ben bunun hayalini kuruyordum, böyle bir şeye ihtiyacım vardı dediğiniz konularla ilgili cesaret gerektiren adımlar atmanıza e, sebep olacaktır. Ve zaten yirmi bir Kasım, yirmi iki Kasım günlerinde de bu enerjiler perçinleniyor. Burcunuzdaki Plüton'la beraber, yani sizin net duruşunuz ve kararlılığınız, artık hangi yöne evrilmek istediğiniz konusundaki netliğinizle e, bu süreçler daha da e, güçlenmeye başlıyor. Özellikle bu dönemi, yani on yedi ila yirmi iki Kasım arasındaki dönemi güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu tarihlerde karşınıza çıkan fırsatları da farklı bir pencereden, farklı bir gözle bakıp değerlendirmeniz e, iyi olacaktır. Şimdi yirmi üç Kasım tarihinde e, Güneş-Satürn karesi ve yirmi beş Kasım tarihinde ise Mars-Satürn karesi kesinleşiyor.
Şimdi Satürn retro hareketini bitiriyor ama Kasım ayı boyunca çok fazla gezegenle etkileşim halinde. Çünkü Mars Yay burcuna geçiyor, Merkür Yay burcuna geçiyor. Ee, özellikle on ikinci evinizde ciddi bir hareketlilik var. Kendi içinizde yiyip bitirdiğiniz, kendinizi yiyip bitirdiğiniz konular var. Geçmişle alakalı kapanmamış hesaplar var. Öfkelendiğiniz, kızdığınız, bir türlü böyle içinizde çözemediğiniz, rahatlayamadığınız mevzular var. Çok büyük olmasa da. Bunlarla ilgili olarak artık bu düşüncelerden çıkmanız için, artık önünüze bakmanız için sıkıştırılıyorsunuz. Yani evet, karşınızda bir takım fırsatlar var. Bir taraftan da geçmişin yüklerini bugüne getirmişsiniz ve düşünce anlamında, eylem anlamında ilerleyemiyorsunuz. İlerleyişinizin önünde aslında o on ikinci ev bagajları var ve o bagajları artık atmak için korkularınızdan, geçmiş travmalarınızdan, geçmişte size söylenenlerden, sizin söylediklerinizden sıyrılıp çıkmanız gerekiyor sevgili e, Oğlak burçları. Evet, yirmi yedi Kasım tarihine geldiğimizde ise İkizler Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay dört derece İkizler Burcu'nda meydana gelecek. Ve e, bu dolunay tabi sizin haritanızın altıncı evinde. altıncı ev ve on ikinci ev aksı hareketleniyor. Ve e, sağlık konuları, günlük rutin e, faaliyetler, bununla birlikte tabii ki biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir veya belki bir rutinden çıkıp, bir işten çıkıp, bir iş pozisyonundan çıkıp veya bir çalışma düzeninden çıkıp e, yeni bir rutin elde etmek için adımlar atmanız gerekiyor olabilir. Veya biraz evvel söylediğim gibi o bilinçaltındaki sizi rahatsız eden konulardan sıyrılmak adına artık bu böyle gitmeyecek, yani somut olarak hayatımda bir şeyleri değiştirmem gerekiyor isteği de had safhaya çıkabilir gibi. Ve bu kararla beraber de ayı kapatacaksınız sevgili Oğlak burçları. Yani artık e, kendi içinizde halledemediğiniz, çözemediğiniz ve sizin günlük hayat akışınızı, kalitenizi düşüren e, konularla ilintili olarak ne yapacaksınız? Bir karar alacaksınız ve bu bağlamda ilerlemeye başlayacaksınız gibi gözüküyor. Evet. Ambulansın geçmesini bekledim video kapanışı için. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ay diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, özellikle Ekim ayında yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikus astroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.